Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda iki arkadaşım var. Biri To- Tolga, biri Hatice. Ee, bugün Akinator oynuyoruz. Ne olacak bakalım. İlk kimi seçelim?
Evet.
Tarkan olsun. Tarkan.
Tarkan. Tamam, Tarkan olsun.
Hayır. Türk mü? Evet. Hayır. Hayır. Evet çıktı. Tarkan hayır. Tarkan hayır. Hayır. Tarkan bir diziye katıldı. Evet. Evet.
Yalnız Tarkan alt, altı şeyliydi. Sen hayır'a tıkladın.
Yakışıklı veya rarlı mı? Rar ne lan?
Yani ünlü mü demek istiyor?
Yakışıklı. Evet. Baya. Evet.
Yanlış.
Üç harften mi oluşuyor? Hayır. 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 Evet. Hayır lan. Tarkan hayır. Bu da hiçbir şey yapamıyor. Tarkan babası vefat etti mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet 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 adam bildi evet. Hayır. Tarkan'a yaklaştı adam. Top sakallı mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Top sakalı yok onun. Kim? Kim Allah aşkına kim? Oha! Ha Murat Bozmuş. Ben Tarkan'ı arıyorum. Tarkan. Murat Boz değil. Hayır. Tarkan. Evet. Devam. Tarkan yedi günde oynadı mı lan?
Hı hı. Hı hı.
Oynadı.
Hayır o Murat Murat Boz oynadı.
Evet. Hayır o zaman hayır de.
Hayır. Evet şarkıcı. H hayır. Ork. Karakterin bir ork mu? Ork ne lan?
Ya çek şu ayağını.
Bağırma.
E hayır. Oğlum bu ne? Tar Aa evet evet Tarkan'da var. Hayır. Tarkan rap şarkıcı değil. Aa evet. Se o ses Türkiye'de
O Ses Türkiye'de yok Tarkan.
var.
Açık kaç oradan bir kalk.
Abi ben nereye oturacağım?
Sigara kokuyor mu?
Hı?
Sigara kokuyor mu?
Ha?
Sigara kokuyor mu? Kokla bakayım.
yetmiş üç boyunda mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaş. Hayır. Adamı yere yapıştıracağız. Tarkan. Evet evet evet. Tar.
Hı hı.
Tarkan. Tar üç. Kan üç. altı. Evet.
Daha demin hayır dedim.
Mesinde albüm çıkardı mı?
Evet.
Evet. Mins hayır. Hayır. Çirken değil o. Hayır. Hayır Tarkan. İ mi I mı? Tarkan. Hayır, ikisi de yok. Hayır. Bil bakalım. Kim çıktı? Hayır. Hayır. Hayır abi, devam etmem bu kadar. Ne kafasındasın? dört dakika oldu. Listede yok.
En üstteki.
En üstteki değil. Bir Tarkan var. Bir Tarkan Tüzmen var.
Hayır Tarkan.
Bak şimdi. Onayla. Bravo, beni mağlup ettin. Sağ ol kanka. Şimdi kimi bulalım?
Hande Yener.
Yok ya, şarkıcı bulmayalım. Ee, bir Hayır dur dur.
Hı. Ben oynamayalım bunu. Sıkıcı bu.
Clever bulalım. Clever.
Enes Batur.
Hayır.
Aynen.
Hayır.
Kanka Enes Batur videosunu aç. Geç biz izleyecektik bak.
Ana oğlum kendi videoları da var onun.
Hadi aç aç.
Hüseyin'in.
Tamam aç.
Oğlum videodayız, dur. Clever'ı bulalım, bitirelim.
Boş ver hadi.
Oğlum Clever'ı bulalım, bitiriyoruz. Tamam.
Tamam hadi.
Hayır. Hayır söylemiyor.
Abi Clever ne?
Evet.
Clever ne abi?
G T A'dan. Hayır. Filmde rol aldım. Hayır. Hayır.
Oğlum ner nereden bilecek lan Clever'ı ne?
Bilir. Clever. Yok değil, altı harfli. Clever.
Ya ben
Hayır hayır. altı ya da yedi.
ya bir kere Enes.
Sen aldın ya.
Hayır.
Nerede?
Ama yedim. <laughs>
Oğlum. Aa, dur. Clever gerçek mi?
Hı hı. Oyuncu.
Oyuncu işte gerçek.
Ee, değil.
Oyunda karakter sadece o. Gerçek
Karakterini sen mi kontrol etmek, etmektesin? Evet. Ge Oha adam bildi direkt.
ne?
Clever'ın çocukları var mı?
Hayır.
Hayır.
G T A'da oynuyor oğlum adam.
Zenci mi? Hayır. T harfi var mı? R. Clever. R. Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Okunmuyor ki. Bana benziyor mu Clever? Hayır.
Hayır.
<laughs>
Alaka bile yok.
Bir üç lenden mi? Üçlüden mi oluşuyor?
<laughs>
Karakterin bir üçlüden biri mi?
Evet.
Evet. Karakterde bir şey var. Clever var. Bir zenci olarak oynuyorsun online'da. Bir de şey var. Ee, şöyle havalı bir adam var. Onun kızı var filan.
Tamam hadi tamam. Evet evet sen şunu.
Evet, görünür. Clever. Evet. Hayır. Beyaz zen.
Kaç, kaç soruda biliyor?
Birazdan bulacak. Köpeği var mı Clever'ın?
Evet. Pitbull.
Var. Bakalım ne bilecek? Clever bilecek mi? Franklin'i bildi. Olsun. Olsun, bu da olur. Franklin'i bildi. Tamam. Olsun, bu da olur.
Abi onu da bana versene lan.
Daha çok istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşür, görüşmek dileğiyle.